İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ahmak davasıyla ilgili istinaf hakkımda ceza versin, bu iktidar Yargıtay'ın kararını göremez, bu millet ayağa kalkar, erken seçim olur demesi tartışmaya yol açtı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ekrem İmamoğlu'nun hakkında açılan davaya ilişkin Hodri Meydan açıklamasıyla ilgili konuştu.
Görülmekte olan bir davaya yönelik e, tehdit içeren sözler söylemek hiç kimseye yakışmaz. Makamı ne olursa olsun yakışmaz. Kimse yargıyı tehdit edemez. Kimse yargıya parmak sallayamaz. Öyle televizyon programlarına çıkarak yargıyı tehdit ederek, e, el kol sallayarak, parmak sallayarak, bir takım e, sözler sarf ederek hiç kimse yargı mensuplarını korkutamaz, bilir. Yargı kararları elbette ki eleştirilebilir. Yargı bir karar verdikten sonra e, bu eleştiriler ışığında yargı en mükemmele, en doğruya ulaşır. Dolayısıyla yargının vermiş olduğu kararların da itiraz ve temyiz mercileri bellidir. Dolayısıyla çıkıp e, televizyon programına ya da e, YouTube'dan artık neresiyse oradan parmak sallayarak, tehdit ederek yargı mensuplarını etkileyemezsiniz.